İskenderun Atatürk Bulvarı üzerinde yaşanan su baskını esnafı büyük ekonomik zarara uğrattı. Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan işyerleri sular altında kaldı.
Evet, saat 11-12 gibi başlayan yağmur sonucu işte iş yerimiz bu halde. Büyükşehir Belediyesi olsun,
Yaşanan durumu haber ekibimize özetleyen esnaf, "İş yerimiz göz göre göre sular altında kaldı. Kimi arıyorsak ulaşamadık" diyerek tepkilerini dile getirdi.
Saat itfaiye, 112 AFAD kim aradıysak maalesef gelmedi. Bunu böyle olacağını söylemiştik. Yolu bari kapatın, dalga oluyor diye. Maalesef yolu bile kapatmadılar. İşte göz göre göre dükkanımızın, iş yerimizin son hali. Biz depreme rağmen, bu yaşanan afete rağmen iş yerimizi kapatmadık. İstihdam sağlayalım dedik ama maalesef bize kimse yardımcı olmadı. Evet, sıkıntılar var. Deniz taşmış olabilir, bazı problemler olabilir ama maalesef şu an devlet yetkilileri de zaten bu yüzden burada. Bize yardımcı olmaları yüzünden burada ama kimse dönüp bize nasılsın bile demediler. 112'yi kaç kere aradım. Çağrınız evet var dediler. Aramadılar dediler ama kimse aramadı maalesef. İşte zarar ziyan bu. Depremde yıkılmayan iş yerimiz maalesef 2 saatlik yağmurla yerle bir oldu.